Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Çağdaş Türk ve Dünya Tarihinden soru çözmeye devam ediyorduk. Kaçıncı videodayız arkadaşlar? 12. videodayız ve 331. soruda kalmıştık. En son bu videomuzda yumuşama dönemini bitiriyoruz artık arkadaşlar. Ve sonraki ünitemiz olan küreselleşen dünya ile birlikte Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi serimize noktayı koyacağız arkadaşlar. İnşallah. Umarım sizlere faydalı olacaktır bu soru çözümlerimiz. Diyerek ne yapalım, hemen hiç lafı uzatmadan 331. sorudan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türkiye ve Yunanistan kıta sahanlığı ile ilgili hiçbir faaliyette bulunmama kararını aşağıdakilerden hangisiyle almıştır? Taşkent Deklarasyonu, Bern Deklarasyonu, Dayton Anlaşması, Cenevre Anlaşması, Zürih Anlaşması. Arkadaşlar bakın, MEB'in kitabına girmiş bir bilgidir. Hangi deklarasyon? Bern Deklarasyonu ile birlikte Türkiye ve Yunanistan kıta sahanlığı ile ilgili hiçbir faaliyette bulunmama kararı almışlardır. Bern Deklarasyonu o yönüyle nedir arkadaşlar? Çok çok önemli ve değerlidir. Cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Türkiye ve Yunanistan arasında hava kontrol sahası sorunu olarak nitelendirilen sorun aşağıdakilerden hangisidir? Ege adalarının silahlandırılması, kıta sahanlığı, kara sularının 12 mile çıkartılması, Fırat'ı Etabli. Arkadaşlar Türkiye ve Yunanistan arasında hava kontrol sahası olarak nitelendirilen sorun hangisidir? Cevabımız Fırat'tı arkadaşlar. Bunu nasıl aklınıza tutabilirsiniz? Havaya fırlatmaktan arkadaşlar aklınıza gelebilir. Havaya fırlatmaktan Fırat da o şekilde aklınıza gelebilir. Hemen 333. soruya geldik. Ermenistan'ın kurduğu terör örgütünün adı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Enosis, EOKA, Asala, Kanlı Noel, Akritas hangisidir arkadaşlar? Asala terör örgütüdür. Ermenistan'ın kurduğu bu terör örgütünün adı. Ermenistan'ın kurduğu terör örgütü olan Asala'nın şehit ettiği ilk Türk diplomat aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Mehmet Baydar, Cengiz Topel, Fazıl Küçük, Necmettin Erbakan, Turan Güneş. Arkadaşlar Ermenistan'ın kurduğu terör örgütü olan Asala'nın şehit ettiği ilk Türk diplomat kimdir? Mehmet Baydar'dır. Cevabımız burada ne oldu? A şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Kıbrıs Barış Harekatı sırasında ilk Türk hava şehidi aşağıdakilerden hangisidir? Mehmet Baydar, Cengiz Topel, Fazıl Küçük, Necmettin Erbakan, Turan Güneş. Hangisidir arkadaşlar? Cengiz Topel'dir. Kıbrıs Barış Harekatı sırasında ilk Türk hava şehidimizdir Cengiz Topel.
Bir diğer sorumuza geldik. 27 Mayıs 1960 darbesi sonrası yargılama neticesinde yukarıdaki devlet adamlarından hangileri idam edilmiştir diye sorduk. Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu, Hasan Polatkan, Celal Bayar'ı verdik. Arkadaşlar Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu, Hasan Polatkan idam kararı çıkıyor bu isimlere. Ancak Celal Bayar'a idam kararı çıkmıyor. Yaş haddinden dolayı ev hapsine çarptırılıyor kendisi. Celal Bayar yoktur. Cevabımız 1, 2 ve 3 olmuş oldu. D şıkkı. Bir diğer sorumuza geldik. Türkiye ile Avrupa Ekonomik Topluluğu arasında 1963 tarihinde imzalanan anlaşma aşağıdakilerden hangisidir diye sorumuzu yönelttik. Taşkent Deklarasyonu, Ankara Anlaşması, Dayton Anlaşması, Cenevre, Zürih Anlaşmalarını verdik. Hangi anlaşma bu? Ankara Anlaşması. Arkadaşlar Türkiye ile AET dediğimiz nedir? Avrupa Ekonomik Topluluğu arasında 1963 senesinde Ankara Anlaşması imzalanmıştır. Bir diğer sorumuza geldik. Ragıp Gümüşpala tarafından 1961 tarihinde kurulan parti aşağıdakilerden hangisidir? Cumhuriyet Halk Partisi, Demokrat Parti, Milli Kalkınma Partisi, Millet Partisi, Adalet Partisi. Hangisi arkadaşlar? Bakın bu partiler önemlidir. Hangi partiyi kim kurmuştur? Bunlar ÖSYM tarafından sıklıkla sorulan sorulardır. Arkadaşlar dikkatli olmamız lazım. Ragıp Gümüşpala tarafından 1961 tarihinde kurulan bu partimiz hangisidir? Adalet Partisi. Arkadaşlar cevabımız E şıkkı Adalet Partisi oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Türk siyasi tarihinin ilk koalisyon hükümeti aşağıdaki partilerin hangileri arasında kurulmuştur diye sorduk. Bakın bu da önemlidir. İlk koalisyon hükümeti arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi, Adalet Partisi, Demokrat Parti, Millet Partisi, Milli Kalkınma, Demokrat Parti, Millet Partisi, Adalet Partisi, Adalet Partisi, Milli Kalkınma Parti şıklarını verdik. Hangisi arkadaşlar? 1961 seçimlerinde Türkiye Cumhuriyeti siyasi tarihinin ilk koalisyon hükümeti kuruluyor. Hangi partiler arasında? Cumhuriyet Halk Partisi ve Adalet Partisi arasında ne kurulmuştur? Koalisyon hükümeti kurulmuştur. 27 Mayıs 1960 darbesi sonrası Celal Bayar'dan boşalan Cumhurbaşkanı makamına seçilen devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? İsmet İnönü, Cemal Gürsel, Cevdet Sunay, Fahri Korutürk, Turgut Özal. Kimdir arkadaşlar? Cevabımız nedir? Cemal Gürsel'dir. 1960 darbesi sonrası Celal Bayar'dan boşalan Cumhurbaşkanı makamına Cemal Gürsel geçmiştir. Bir diğer sorumuza geldik. 1965 seçimlerine ortanın solu sloganıyla girerek Partinin bürokratik görünümünü değiştirmek ve halkla bütünleşmesini sağlamak isteyen parti hangisidir? Cumhuriyet Halk Partisi, Demokrat Parti, Milli Kalkınma Partisi, Millet Partisi, Adalet Partisi. Hangisi arkadaşlar? Ortanın solu sloganıyla 1965 seçimlerine giren parti hangisidir? Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cevabımız A şıkkı Cumhuriyet Halk Partisi olmuş oldu. Ortanın solu sloganını unutmayınız. 1965 seçimlerinde Süleyman Demirel Başbakanlığı'nın öncülüğünde tek başına iktidar olan parti aşağıdakilerden hangisidir? Cumhuriyet Halk Partisi, Demokrat Parti, Milli Kalkınma, Millet Partisi, Adalet Partisi. Hangisi arkadaşlar? Cevabımız Adalet Partisi olmuş oldu. 65 seçimlerinde Süleyman Demirel Başbakanlığı'nın öncülüğünde tek başına iktidar olmuştur Adalet Partisi. 65 seçimlerinde biliyorsunuz ki koalisyon hükümeti vardı Cumhuriyet Halk Partisi arasında ve Adalet Partisi arasında. 65 seçimlerinde ise Süleyman Demirel öncülüğünde Adalet Partisi ne yapıyor? Tek başına iktidar oluyor ve başbakan oluyor Süleyman Demirel. Bir diğer sorumuza geldik. 1965 seçimleriyle hükümetin başına geçen Süleyman Demirel hükümeti 12 Mart 1971 muhtırasına kadar devam etmiştir. Arkadaşlar, Süleyman Demirel'in istifasından sonra kurulan hükümet aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Süleyman Demirel'den sonra arkadaşlar kurulan hükümet hangi hükümettir? Nihat Erim hükümetidir. Nihat Erim hükümeti önemlidir. Süleyman Demirel 65 seçimlerinden 12 Mart 1971 muhtırasına kadar ne yapıyor? Hükümetin başında bulunuyor ve istifa ettikten sonra da hangi hükümet kuruluyor? Nihat Erim hükümeti kurulmuş oluyor. Genelkurmay Başkanı Memduh Tağmaç 12 Mart 1971'de aşağıdaki hükümetlerden hangisine muhtıra vermiştir diye sorduk. Daha önceki sorumuzda doğru orantılıdır arkadaşlar. Hangisidir? Cevabımız arkadaşlar Süleyman Demirel olacak. Süleyman Demirel hükümetine muhtıra veriyor. 1971'de Genelkurmay Başkanı Memduh Tağmaç ve Süleyman Demirel istifa ediyor. Yerine de Nihat Erim hükümeti kuruluyor. Bir diğer sorumuza geldik. 12 Mart 1971 askeri muhtırası sonrası başbakanlık yapmış olan devlet adamları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diye sorduk. Ferit Melen, Sadi Irmak, Nihat Erim, Hasan Saka, Naim Talu. Arkadaşlar Hasan Saka yoktur. Bakıldığı zaman 71 askeri muhtırası sonucu başbakanlık yapmış kişiler Ferit Melen, Sadi Irmak, Nihat Erim ve Naim Talu vardır. Hasan Saka yoktur. Aşağıdakilerden hangisi Kıbrıs sorununun çözümü için yapılan çalışmalar arasında yer almaktadır? Truman Doktrini, Taşkent Deklarasyonu, Annan Planı, Dayton Anlaşması, Kominform. Hangisi arkadaşlar? Annan Planı. Kofi Annan biliyorsunuz ki arkadaşlar önemlidir. Annan Planı. Bir diğer sorumuza geldik.
Adalet ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin beraberce desteklediği aşağıdaki generallerden hangisi 1973 tarihinde Cumhurbaşkanı seçilmiştir? Celal Bayar, Süleyman Demirel, Fahri Korutürk, Bülent Ecevit, Kenan Evren. Hangi isim arkadaşlar? Fahri Korutürk. Adalet ve Cumhuriyet Halk Partisi destekliyor ve arkadaşlar Fahri Korutürk ne oluyor? Cumhurbaşkanı seçilmiş oluyor. 1977 yılında Türkiye'nin ilk azınlık hükümetini kuran devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Türkiye'nin ilk azınlık hükümetini kuran isim Bülent Ecevit'tir. Arkadaşlar cevabımız D şıkkı Bülent Ecevit olmuş oldu. Aşağıdaki hükümetlerden hangisi 24 Ocak kararları ile iktisadi alanda liberal politikaları benimsemiştir diye sorduk. 24 Ocak kararları önemlidir. Arkadaşlar bunu benimseyen hükümet hangi hükümettir? Cevabımız nedir arkadaşlar? Süleyman Demirel hükümeti 24 Ocak kararlarını ne yapıyor? Benimsemiş oluyor. Yanında da arkadaşlar Turgut Özal da vardır. Süleyman Demirel'in ikisi beraber 24 Ocak kararlarını benimsemiştir. 12 Eylül 1980 tarihinde aşağıdakilerden hangisinin öncülüğünde Türk Silahlı Kuvvetleri Bayrak Harekatı ile şiddet ve terör olaylarını gerekçe göstererek askeri darbe yapmıştır? Celal Bayar, Süleyman Demirel, Fahri Korutürk, Bülent Ecevit, Kenan Evren şıklarını verdik arkadaşlar. Cevabımız nedir? Kenan Evren olacaktır. Kenan Evren 1980 tarihinde 12 Eylül arkadaşlar Türk Silahlı Kuvvetleri Bayrak Harekatı ile şiddet ve terör olaylarına gerekçe göstererek askeri darbeyi yapıyor. Bir diğer sorumuza geldik. 12 Eylül 1980 24 Kasım 1983 tarihleri aralığında ülkemiz askeri junta tarafından idare edilmiştir. Siyasi partilerin ve meclisin kapalı olduğu bu dönem 12 Eylül dönemi olarak adlandırılmıştır. Buna göre 12 Eylül dönemi olarak adlandırılan bu dönemin Cumhurbaşkanı ve Başbakanı sırasıyla aşağıdaki devlet adamlarından hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar 12 Eylül döneminin bakıldığı zaman arkadaşlar Başbakanı, Cumhurbaşkanı ve Başbakanı sırasıyla hangi isimlerdir? Kenan Evren, Cumhurbaşkanı arkadaşlar. Cumhurbaşkanı. Bülent Ulusu ise nedir? Başbakandır. Arkadaşlar cevabımız E şıkkı olmuş oldu. 6 Kasım 1983'te yapılan seçimlerini Turgut Özal öncülüğünde aşağıdaki partilerden hangisi kazanmıştır? 83 arkadaşlar 83'te yapılan seçimleri Turgut Özal öncülüğünde hangi parti kazanıyor? Anavatan Partisi kazanmış oluyor. Anavatan Partisi'nin başında da Turgut Özal vardır.
Bir diğer sorumuza geldik. Turgut Özal döneminin gelişmeler arasında hangisi yer almaz diye sorduk. Serbest piyasa ekonomisi anlayışı benimseniyor. Katma değer vergisi kabul ediliyor. Halk oylaması ile siyasal yasaklar kaldırılıyor. Dövizde serbest kur anlayışı benimseniyor. Ancak Kıbrıs Barış Harekatı Turgut Özal döneminde değil, arkadaşlar Bülent Ecevit döneminde düzenleniyor. Turgut Özal döneminde halk oylaması ile siyasal yasakları kalkan devlet adamları arasında hangisi yer almaz diye sorduk arkadaşlar. 80 darbesinde biliyorsunuz ki birçok devlet adamının siyasal yasaklar getiriliyor. Ve Turgut Özal döneminde ise bu siyasal yasaklar halk oylamasıyla kaldırılıyor. Peki bu siyasal yasakları kalkan devlet adamları kimlerdir? Alparslan Türkeş, Süleyman Demirel, Necmettin Erbakan, Bülent Ecevit arkadaşlar. Bunlar vardır ama Kenan Evren'in böyle bir yasağı yok zaten. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Türk tarihinde halk oylamasıyla kabul edilen ilk anayasa aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Türk tarihinde halk oylamasıyla kabul edilen ilk anayasamız hangisidir? 1961 anayasasıdır. Cevabımız D şıkkı oldu. Türkiye'nin ilk yerli otomobili Devrim aşağıdaki cumhurbaşkanlarının hangisinin emriyle Eskişehir'de üretilmiştir? Celal Bayar, Süleyman Demirel, Faruk Korutürk, Bülent Ecevit, Cemal Gürsel. Hangi devlet adamı arkadaşlar? Cemal Gürsel. Cumhurbaşkanı biliyorsunuz ki o dönemde ve Türkiye'nin ilk yerli otomobili Devrim Eskişehir'de üretime başlıyor. Son sorumuza geldik. Türkiye'de ilk televizyon yayını aşağıdaki üniversitelerin hangisinde yapılmıştır? Ankara Üniversitesi, İstanbul Teknik, Orta Doğu Teknik, Ege, Karadeniz Teknik Üniversitelerini verdik. Hangi üniversitede yapılıyor arkadaşlar ilk televizyon yayını? İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yapılmış oluyor. Cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu sorumuzla birlikte ne yaptık? Yumuşama dönemini de bitirmiş olduk. Sırasıyla iki savaş arası dönem, İkinci Dünya Savaşı, Soğuk Savaş ve yumuşama dönemini bitirdik arkadaşlar. Toplamda 357 soru çözmüşüz. Birden çok soru gördük arkadaşlar, güzel güzel. İnşallah buralardan da karşınıza çıkacaktır. Ve son ünitemiz olan küreselleşen dünya ünitesiyle birlikte Çağdaş serimizi bitireceğiz arkadaşlar. O videolarda en kısa sürede sizlerin hizmetinize sunmuş olacağız inşallah. Bizleri Furkan Hoca ile Tarih Instagram, Furkan Hoca ile Tarih Telegram grubumuzdan takip edebilirsiniz. YouTube kanalımızda da arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım inşallah diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.